Ramazan nedeniyle. O yüzden annem günü ikiye böldürüyor. Önce sahurdan öğlene kadar tutuyorum, sonra öğlenden iftara kadar.
Senin oruç daha güzelmiş Akın.
Biliyorum, sizinki kadar zor değil ama alışıncaya kadar böyle.
Onu demiyorum canım. Biz günde bir oruç tutuyoruz, sen iki oruç tutuyorsun.
<laughs> İki tekne orucu.
Önemli olan sabahtan akşama kadar yiyip içmeyi kesmek değil. Sahip olduklarımızın kıymetini bilmek, yardımlaşmayı hatırlamak Akın.
Ne güzel konuştun abi.
Örneğin ben tekne orucundan tam güne geçmek için 3 Ramazan uğraştım.
<laughs> Doğrusu pek şaşırmadım.
Ne demişler? Sabırla koruk helva olur, dut yaprağı atlas.
Bu sene ben de tam gün denemek istiyorum. Bakalım.
Bir şey yok, yaparsın. Bak, benim o zamandan koyduğum kurallarım var.
Öyle mi? Neymiş?
1. Sahurda iştah açar diye acı biber yemeyeceksin. 2. İftara 10 dakika kalıncaya kadar masaya oturmayacaksın.
Hayri abi. Şuraya bak.
Olmaz, bakamam.
Abi bir bak.
Bakamam. Üçüncü kural bu yüzden var. Ne olursa olsun Rüstem abinin köftecisine bakmayacaksın.
İyi ama dükkan kapalı.
Kapalı mı? Gerçekten kapalı. Camlar, kapı, hepsi kapalı.
Bir de not var.
Oku bakayım. Ne yazıyor Akın? Gitti güzelim köfteci.
Ramazan nedeniyle kapalıyız.
Hayır. Ramazan. Ramazan, seni bulacağım Ramazan.
Abi bekle, nereye?
Ay. Kamil.
Ya ne oluyor Hayri? Adımı mı ezberliyorsun?
Kötü. Çok kötü. Niye bana söylemediniz?
Neyi?
Rüstem abinin köftecisinin kapandığını.
Deme. Rüstem abinin köftecisi mi kapanmış?
Bilmiyor musun? Hem de Ramazan diye birinin yüzünden kapanmış.
Ramazan mı? O da kim?
Daha öğrenemedim. Ama öğrenince ona iki çift sözüm var Kamil.
Ay, ay. Nihayet yetiştim abi.
Hiç boşa uğraşma Akın. Bu iş onu bulmadan bitmez.
<laughs> Merak etme, merak etme. Ben yolda rastladım kendisine.
Kime? Ramazan'a mı?
Hayır, Rüstem abiye.
Ayakkabılarım boyalı çocuklar. Dükkanı kirletmeyeyim.
Rüstem abi, Rüstem abi neden kapandı köfteci? Ramazan kim? Ne istiyor senden?
<laughs> İlahi Hayri. Biz hangi aydayız?
Ramazan. Ramazan nedeniyle kapalıyız.
Dükkana tadilat boya gerekiyordu. Malum işler de hazır yavaşlamışken aradan çıkarayım dedim.
Geçici olarak kapalısın yani.
Şu tadilat işleri bitsin, memlekete gider gelirim. Kısmetse sonra kaldığı yerden devam.
Kapıya öyle yazsaydın ya abi. Dükkanı öyle görünce ben biraz telaş yaptım da. <laughs>
Biraz mı? Abi bütün mahalleyi ayağa kaldırdın.
Ne olacak canım? Hele bir dükkanı boyayalım. Ramazan sonrası bayram. Herkesi güzel bir masaya oturtur ağırlarız. <laughs>